Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok güzel bir içerikle beraberiz. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki yeni ay yılına özel e, kahraman bebi Ajan Colt, TIKNAZ Darryl, e, virüs çekilmiş falan geldi arkadaşlar biliyorsunuz. Arkadaşlar bugün şuradan taşımızı da alıyoruz ve TIKNAZ Darryl'ı alıyoruz arkadaşlar. Bekleyin, hemen açacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi TIKNAZ Darryl. Deneyelim. Ee, güzel kostüm aslında, biliyor musunuz? Böyle ateş edince falan yağ oluyor. Bakın. Güzel ya bence, baksanıza mavi falan açılıyor. Bence güzel arkadaşlar. Güzel ya. Alıyoruz arkadaşlar. üç iki bir. Verdim gitti arkadaşlar. TIKNAZ Darryl arkadaşlar. TIKNAZ Darryl. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.